Evet, şimdi öncelikle şöyle bir Helin Çelik'i alalım. Kripto para uzmanı bizimle birlikte. Helin, hoş geldin.
Teşekkür ederim Özlem Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Hemen sana hızlıca sormak istiyorum. Kripto para Amerikan gündemini çok yakından takip ediyor. Çin'de de aynı şekilde, Asya bölgesinde de. Çin'deki gelişmelerde yine kripto paranın gündeminde ama zaman zaman kayıtsız kalıyor. Bu kayıtsızlık dar bir bant, o eski risk iştahının güçlü olduğu noktalarda e, kendi karakterine uygun yatırımcısını pek memnun edecek nitelikte değil gibi. E, genel hatlarıyla nerelerden beslenme isteği içerisinde ya da şu anki durağanlığı genel hatlarıyla senden dinleyelim.
Evet, genelde küresel anlamda risk iştahının düşük olması kripto para birimlerini de geriye çeken en önemli unsurlardan biri. Özellikle endekslerde yaşanan satış baskısı, tabii ki Nasdaq'lı Bitcoin'in pozitif korelasyonu bugün grafiklere de yansımış durumda. Dün MicroStrategy'nin yaptığı alım neticesinde Bitcoin e, hareketlenmişti. Yukarı yönlü e, bir kıpırdanma oldu. Tekrar otuz bin bandına yükseldi. Ancak bugünkü satış baskısı bize piyasa risklerinin koşullarının hala yatırımcı tarafından sıkıca takip edildiğini gösteriyor. Bir de tabii ekonomik takvime bağlı fiyatlamanın e, görülebileceğini daha önce dile getirmiştik. Bugün A D P beklentinin üzerinde üç yüz yirmi dört bin olarak açıklandı. Bu da güçlü bir istihdam vurguladığı için önümüzde de bir e, F E D e, süreci var ve Eylül'de faiz artırımı yapılıp yapılmayacağı henüz belirsiz olmasından dolayı güçlü bir istihdam Fed'in elini de otomatik olarak güçlendireceğinden dolayı bu risklerle birlikte tabii ki de risk iştahında da zayıflama oldu. Hacim tarafına baktığımız zaman Mart ayındaki o yükseliş tekrar otuz binleri denediği hacim yok Bitcoin'de ama e, dünden bugüne yaşanan satış baskısının e, bir önceki günlere ha- göre hacmi yüksek. Yani e, hem genel bir hacim zayıflığı var. Bu e, hacimsiz ortamda yüklü satışların geldiğini, hacimli satışların geldiğini kendi çapında gözlemliyoruz. Bu da tabii e, geriye çeken bir diğer unsur. Borsalara baktığımız zaman özellikle ayın yirmi, yani Temmuz'un yirmi altısından bu yana exchange net flow'lar pozitif ve dramatik bir şekilde rezervler artıyor Bitcoin tarafında. E, Ethereum'a baktığımız zaman durum biraz daha farklı. Evet, yine e, net flow'da pozitif, yani girişler daha fazla ama yirmi altısından bu yana Bitcoin'de yaşanan e, bu dramatik artış yok. Genelde e, dalgalı seyrediyor. Bu da e, gelişmelere bağlı olarak e, muhtemelen yansıyor grafiklere. E, bugün itibariyle Ethereum vadeli E T F başvurusu yapıldı. İçerisinde Grayscale'in de olduğu altı şirket tarafından yapılan bu başvuru yakından takip edilecek. E, onaylanma ihtimali e, çok kuvvetli olmasa da, çünkü S E C'nin e, bu, burada E T F'lere karşı duruşu biraz sıkıntılı. E, özellikle Grayscale'in başvurusu e, burada dikkat çekiyor. Çünkü S E C'nin e, tavsiyesiyle daha önce başvurusunu geri çekmişti. Yani biraz tedirgin oluyor şirketler e, Yine de Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu karşısına almalarından dolayı. Ama bu sefer bu özellikle Ripple ve e, komisyon arasındaki davanın e, biraz daha pozitif çözümlenebileceği ihtimali üzerine şirketler de biraz gözünü karartmış gibi geldi bana. E, o yüzden açıkçası biraz daha e, başvurularda yoğunluk ve e, ısrarcı e, davranışlar, mekanizmalar görebiliriz. E, tabii buradan e, çıkacak sonuca göre piyasanın pozitif ya da negatif reaksiyon göstereceğini bekleyebiliriz ama genel halinde haber akışlarına bağlı fiyatlamaların kısıtlı kaldığını, hacmin zayıf olduğunu, borsa rezervlerinin arttığını ve bu da pariteler üzerinde baskı oluşturduğunu e, söyleyebiliriz. Genel anlamda tarım dışı istihdam değişikliği, endekslerdeki e, düşüş ve haber etkisinin zayıflaması bugünkü gerilemenin sebepleri arasında gösterilebilir.
Evet. Evet. Yani orada dediğin gibi güçlü bir etki olmasına rağmen yine e, ufak ufak değil aslında ama hemen olumsuz haberleri hızlı bir şekilde fiyatlama isteği içerisinde kripto. Peki Bitcoin ve Ethereum özelinde şu anda fiyatlamalarda hacim tarafındaki düşüş e, en dip seviyelerde gördüğümüz üzere kurumsalda pek böyle kurumsal tarafta pek iştah açık değil. Genel şu seviyeler alım tarafında e, orta derece bir portföy oluşturmak için me, e, memnuniyet duyulacak seviyeler mi yoksa tam tersi biraz daha beklemekte fayda var mı? Ne dersin?
Parite üstünde oluşan kırılganlık tabii ki beklemeye değer bir e, pozisyon yaratabilir. Çünkü ben canlı olarak grafikten baktığıma göre yani e, yükseliş trendi devam ediyor. Ana hatlar yukarı yönlü ama e, özellikle yirmi sekiz bin altı yüz yirmi beş bu daha önce bahsettiğimiz kritik destekti. Dün burayı te- test ederek toparlandı. Bugün yeniden bu bölgeyi kırar trend desteği gündeme gelebilir. Bu da yirmi yedi bin seviyeleri. Belki e, bu kırılganlıkla birlikte negatif bir e, haber akışı gelirse ya da e, borsalara aktarılan bitcoinler satılmaya başlanırsa ya da uzun dönem yatırımcılarının hala kârda olduğunu görüyoruz. Bu piyasa riskleri e, doğrultusunda kar realizasyonuna giderse e, ana trend desteğinden alım yapmak biraz daha mantıklı olabilir ama e, ilk kritik bölge yirmi sekiz bin altı yüz yirmi beş Bitcoin dolarda. E, Ethereum'a bakacak olursam bin yedi yüz seksen tabii ki de e, bin sekiz yüz yirmi beş ilk kritik desteğimiz defalarca buradan dönüş aldı. Yukarı yönlü e, deneme gerçekleştirdi ama dünkü e, yukarı yönlü hareketliliğinde geçtiğimiz günlerde kıramadığı bölgeyi yine kıramadı. Yani bu hacimsizlik e, beklenen belli dirençlerinde aşılamamasına sebep olduğu için e, dolayısıyla belli bölgelerde hemen kar al e, durumuna geçiyor yatırımcı ve e, kar realizasyonu etkisiyle yeniden gevşiyor parite. Halihazırda bin sekiz yüz yirmi beş desteği kırılırsa bin yedi yüz seksen bin yedi yüz kırk e, bant aralığı maliyetlenmek için biraz daha uygun bir alan olarak görülüyor ama tabii ki yine haber akışlarına bağlı e, fiyatlamalar gelecektir. E, bin sekiz yüz yirmi beşin üzerinde tutunabilirse pozitif bir gelişmeyle bir miktar maliyetlenebilir ama kademeli olarak izlemekte ve e, komple bir elden maliyetlenmemekte fayda görüyorum açıkçası.
Helin Çelik, çok teşekkür ediyorum değerli katkıların için. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.